Evet, bugün e, yine e, rutin olarak daldığımız Konyaaltı'ndaki e, Migros'un altında e, doğrudan bir dalış yaptık. Amaç deniz içerisinde fırtınadan sonra değişiklikleri izlemekti. Çok güçlü bir akıntı var. E, görüş suda az, e, hala deniz oturmamış. Ayrıca e, güçlü akıntı e, Köprüçayı, e, Aksu'nun o taraftaki e, ırmağın suyunu da beriye doğru sürüklemiş. E, görüş çok iyi değildi ama e, Kızıldeniz türlerinin e, hareketsiz, hareketinin azaldığını gördük. Özellikle aslan balıkları e, uyuşmuş vaziyette suyun altında, onu gördük. E, balon balıklar da yine keza e, eskiki gibi çok şey değil, açığa doğru çekilmişler zaten. Ancak bugün e, dalışımızda üzücü bir şey, e, hayalet ağı rastladık. Balıkçımız gelmiş oradaki e, deniz akvaryumunun su alım ünitesinin üzerine, e, boruların üzerine ağ atmış. E, tabii ağı alamamış. Ağı alamamasının nedeni de yine egzotik türler. Özellikle istiridye ve e, midyeler var. E, Kızıldeniz orijinli e, Pasifik e, midyesi var, e, istiridyeler var. E, onların kabuklarına ağ dolanıyor. E, balıkçı bıraktığı zaman balıkçı alırken ağı yırtıyor. Ağ, ağın parçası aşağıda kalmış. Dolayısıyla o e, hayalet ağda çok sayıda canlı ölmüş. Balıklar var üzerinde ölü, e, midyeler var. E, midye diyorum. Salyangozlar var. E, yine yengeçler var. Balıklar var ölmüş. E, doğayı tüketmeye devam ediyor. Biz tabii o ağları aldık. E, yani o deniz içerisinden yolduk, aldık o ağları, söktük, aldık. Güçlükle aldık. Ekosistemi sürekli tüketir. Ta ki o ağ çürüyene kadar e, tutu, tutmaya devam eder. İşte o videoda göreceksiniz onu. E, tutulmuş balık ölmüş, e, şeyleri kalmış. Deniz içerisindeki çiyanlar, e, kurtlu kurtlar e, bir kısmını yemiş. Bir kısmı olduğu gibi hala e, bayatlamış ama balık e, ağın üstündeydi.